Merhabalar hocam. Test kitabımın adı Türklerin Tarihi iki. Türklerin Tarihi iki kitabı Anadolu'nun bozkırlarından Avrupa'nın içlerine. Giriş kısmından bahsedecek olursak, Türklerin Tarihi kitabının yazarı İlber Ortaylı'dır. Türklerin Tarihi iki Anadolu'nun bozkırlarından Avrupa'nın içlerine iki bin on altı yılında Timaş Yayınları tarafından basılmıştır. iki yüz seksen sekiz sayfalık bir kitaptır. Yazarın ilk kitabının devamı niteliğindedir. Anadolu'nun bozkırlarından Avrupa'nın içlerine doğru devam eden Türklerin tarihini zevkle okuyabileceğimiz bir kitaptır. Kitap on dört bölümden oluşuyor. İlk kitabında da olduğu gibi soru ve cevap üzerinden gitmiş yazar. Ben size on bir bölümden anlatmaya çalışacağım. İçindekiler kısmı bir. Dünya tarihinde Türkler, iki. Avrupa tarihinde Türkler, üç. Anadolu tarihinde Türkler, dört. Türklerin İmparatorluğa yürüyüşü, beş. Türklerin tarih sahnesine yeniden çıkışı, altı. Türkler Balkanlarda, yedi. Türkler karşı karşıya Beyazıt ve Timur çekişmesi, sekiz. Fetret döneminden İstanbul'un fethine, dokuz. Türk İmparatorluğu'nun doğuşu, on. Tarihin dönüm noktası İstanbul'un fethi, on bir. Fatih'in ölümü ve taht kavgasından bahsedilmiş bu bölümlerde. İlk olarak dünya tarihinde Türkler. Ee, ilk olarak tarih nedir sorusuyla başlamış yazar. Tarih nedir sorusuna şöyle cevap vermiş. Tarih yazının kullanımına bağlıdır ve yazıyla başlar demiş. Çünkü yazının bir toplumun kendini ifade ve davranışlarını muhafaza, aynı zamanda da kendini üretme aracı olduğunu söylemiş. Yazıyı kullanış tarihimizin yedi yüzler olmadığını, ciddi kazı ve ciddi tespitler yapmadığımız için bunun yanlış olduğunu ifade etmiş. Tarihin bilgisi ve getireceği bilinç, bir toplum için çok mühim olduğu ve uygar milletlerin on sekizinci asırdan itibaren tarih eğilimine son derece önem verdiklerini belirtmiş. Türklerin geniş bir coğrafyaya yayılmaları, diğer milletlerle ilişki kurmalarını sağlamış. Tarih itibariyle Avrupa dünyasının tanıdığı Müslüman kuvvet ve Müslüman dünya Türklerden oluşmaktaymış. Türklerin birlikte yaşadığı toplumlara bir medeniyet fikri aşılamaya çalıştığı, bugün sanki bu ideallerden uzaklaştığını söylemiş yazar. Türklerin üç kıtadaki hakimiyetiyle şehirler imar ettiğini, bin üç yüzlerin başında Söğüt'te temeli atılan beyliğin Osmanlı olarak varlığının tarihinde çok önemli olduğunu, bu yüzden Söğüt'te iyi muhafaza edip Türkiye'deki gaddar şehirleşme ve yaşama kurallarının bu bölgede önlenmesi gerektiğini dile getirmiş.
Yazar geçmişimizi iyi bilmediğimizi söylemiş. Türkiye'nin tarihçi milletler arasında olmadığını, Türkiye'nin sanayi ülkelerinden modern anlamda teşkilatlanan asker milletlerden olduğunu söylemiş. Türkiye'nin tarih yazan milletlerden olduğunu söylemenin çok zor olduğunu ifade etmiş. Fakat Atatürk döneminde Türk tarih ve toplumsal düşüncenin cihana açılmasının iyi niyet ve istekle çalışıldığını açıklık getirmiş. Çünkü Atatürk, Türk tarihini bir cihan tarihi olarak düşünüyormuş. Tarihin bugünkü değerlendirilmesinin toplumun anlaşılabilmesi büyük problemler arz ediyormuş. İnsanların çoğunun tarih okumayı sevmediği, bunun ise sadece bizim topluma özgü bir şey olmadığını söylemiş yazar. Bu noktada da tarihi sevdirecek bir üslubun kullanılmasının çok önemli olduğunu, özellikle milletlerin kültür ve eğitim hayatında çocuklara ve gençlere tarih öğretmenin çok mühim rol oynadığını dile getirmiş. Türklerin dünya tarihinde neden bu kadar önemli role sahip olduğu sorusuna ise Türklerin çok kalabalık ve coğrafi bakımdan çok yaygın bir devlet olduğunu söylemiş. Türkler olmadan tarihin yazılamayacağı, diğer devletlerin mutlaka Türkleri ve Türk tarihini bilmek zorunda olduğunu, böylece kendi tarihlerini anlayabileceğini söylemiş. Çin ve Alman tarihine baktığımızda Türkleri görebileceğimiz söylenmiş. Türklerin tarih açısından çok önemli olduğu kitapta sürekli vurgulanmış. Biz Türklerin her şeyi taklit ettiğimizi fakat asla kaybolmayacağımızı, çünkü dilimizin özgün olduğunu söylemiş. Türklerin imparatorluklar kurup yönettiğini, imparatorluk kurmanın ve yönetmenin ayrı bir ustalık ve sanat gerektiğini söylemiş yazar. İkinci bölümde ise Avrupa tarihinde Türkleri inceleyeceğiz. Avrupa ile en kalıcı ilişkiler içerisine girenlerin Türkler olduğunu söylemiş. Sadece Türklerin tarihinde değil, bütün İslam tarihinde, hatta Pers Ahameniş İmparatorluğu'na kadar bütün Şark tarihinde Avrupa içlerine bu kadar keşif yapıp giren, uzun zaman kalan, yerleşen kudret olarak söylemiş Türkiye'yi yazar. Osmanlı'nın tarih sahnesine çıkışından bahsedilmiş. Osmanlı bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı sonucu İran İlhanlılara tabi bir devlet haline gelen Selçukluların yerini almış. Ancak yeni kuvvet ilk hamlesini Çanakkale Boğazı'nı geçerek Avrupa kıtasına doğru yapmış. Böylece Balkanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun gönderdiği iki bin kişilik kiralık asker ordusunu yenmesi, onun diğer Batı Anadolu beylikleri ve gazileri arasında şöhret kazanmasını sağladığı söylenirmiş. Osmanlı Hanedanı'nın meşru kaynağı bütün geleneksel devletlerdeki gibi Allah'a dayandırılmaktaymış. Türk kavimlerinin hakimiyetinin meşruiyeti ise ya Oğuz Han'ın neslinden ya da Cengiz Han'ın neslinden olmakla formüle edilmiş.
Kitapta yine Osmanlı hakkında bilgi verilmiş. Osmanlı İmparatorluğu batıya doğru büyüyen bir imparatorlukmuş ve Balkan ve Balkan İmparatorluğuymuş. Osmanlılar Balkanları Türkleştirmişler, Müslüman bir kimliğe büründürmüşler. Yazar Osmanlı tanımına şöyle açıklık getirmiş. Osmanlı, kapitalizm karşısında gerileyen Ortodoks'un desteklenmesidir. Osmanlılık Sırplar karşısında eriyerek dağlara çekilen Arnavutlara arka çıkıp onların tekrar Kosova'ya iskan edilmesi demektir. Osmanlılık, Balkanlardaki büyük feodalleri ortadan kaldırıp küçük feodallere fırsat tanınması ve onların toplumla bütünleşmesine olanak sağlaması demektir. Osmanlılık, İtalyan şehirlerinin Doğu Akdeniz'deki rekabetinden istifade edip onları birbirine kırdırtmaktır. Nihayet Osmanlılık, devletlerin hayatlarında hiç şahit olmadıkları biçimde farklı dinlere ve farklı dillere saygı gösterip gerektiğinde bunların birbirine karşı kullanılması demektir demiş. Kitapta Avrupalıların Osmanlılar hakkındaki görüşlerine de yer verilmiş. Avrupa'nın Osmanlı'yı daha kuruluşundan itibaren savunma ve saldırı için hedef aldığını söylemiş. Türklerin ilk Avrupa gündemine oturması ise Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesi olmuş. Avrupa Fatih'le gündeme gelen Türkler, Kanuni Sultan Süleyman devrinde Macar Ovası, Mohaç'ta kazanılan zaferlerle Orta Avrupa Osmanlı'nın hakimiyetine girmiş. Balkan adının bile Türkçe olduğu ve geçit vermeyen yalçın dağlık anlamına gelirmiş. Kitapta Bosna'nın Türkler nezdinde de önemi vurgulanmış. Osmanlı'nın devlet teşkilatının birçok önemli ricali Bosna'da çıkmış. Burası Balkanların Osmanlı idaresine geçiş ve intikabında en önemli merkez olmuş. Balkanlarda dini yaşam ise hala tartışmalıymış. Balkan tarihçilerinin kolay bir adlandırılmasıyla Bosna inanışına Bogomilizm demişler. Bogomilizm, kilise hiyerarşisini reddeden bir inanışmış ve bu Müslümanlığa geçişi daha da kolaylaştırmış. Müslümanlaşma Bosna halkının kendi rızası ve bir kültürel kabul süreci içinde aşağı yukarı yüz elli seneyi bulmuş. on yedinci asırda da ülkede nüfusun çoğunluğu Müslüman hale gelmiş. Yine de Hristiyan olarak kalanlar varmış. Kitapta bir de devşirme sisteminden bahsedilmiş. Bu sistem İslam devletlerinde ve Osmanlılar'da değil, bütün geleneksel imparatorluklarda görülürmüş. Devşirme sistemi Balkanlardaki Hristiyan topraklarda genç ve yetenekli çocukların toplanarak sıkı bir eğitim altında üstün asker ve yönetici sınıf oluşturma sistemiymiş. Devşirme sisteminin birinci Beyazıt devrinden yani on dördüncü asırdan beri uygulandığı biliniyormuş. on beşinci asırdan sonra Avrupa'da Türklere karşı çeşitli ayaklanmalar olmuş. Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyeti son bulunca kitlelerin birbirine katletme olayları başlamış. Üçüncü bölüm Anadolu tarihinde Türkler.
İlk olarak Türklerin Anadolu'ya gelişinden bahsedilmiş kitapta. İran Selçukluların yoğun bir şekilde Oğuz Türkmen aşiretlerini ve köylü, şehirli, derviş, esnaf, sufi ve her sınıf ve zümreden halkı batıya sevk ettiğini tahmin ediliyormuş. Türklerin Anadolu'ya gelişiyle ülkemizin tarihinde yeni bir dönem açmış. Bu yeni kavim Akdeniz medeniyetine giderek uyum sağlamaya başlamış. Gelen göçebelerin step kültüründen, yani atçılıkla uğraşan bir kültürden olmaları önemliymiş. At yetiştirmek bir topluma süratli hareket, organizasyon ve güçlü bir disiplin yeteneği kazandırmış. Türk dili ise Anadolu'da on beşinci ve on altıncı asırda Osmanlılar sayesinde yaygın hale getirilmiş. Anadolu'da irili ufaklı beyliklerin kurulmasında Moğolların kısmen etkisi varmış. Moğolların Köse Dağı Zaferi'nden bin iki yüz kırk üçten sonra Anadolu ve Tebriz İlhanlıların vesayeti altına girmiş. İlhanlıların koyduğu ağır vergi yükü, tarımın gerilemesi ve köylerin fakirleşmesine sebep olmuş. Beylikler devrinin sonuna kadar anarşi ve kıtlık köyleri kasıp kavurmuş. Devletlerin ortadan kalktığı bu devirde Türkmen göçebelerinin direnmesi ve bir takım yerli beyliklerin hükümferma olmasıyla Anadolu'da beylikler kurulmuş. Türklerin Anadolu'yu fetih ve Türkleşme yönündeki akınları ise ilk Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey devrinde olmuş. Malazgirt Zaferi bin yetmiş birden sonra ise hızlanmış. Anadolu'da kurulan Türk devletleri ve beylikleri zamanında da tamamlanmış. Bu üç dört asırlık süre içinde Anadolu Türk yurdu haline gelmiş. Batı dünyasının tarih yazarları ikinci Haçlı Seferleri sırasında Türklerle dolu olan Anadolu'ya Türkiye demeye başlamışlar. on ikinci yüzyılda Anadolu Türkiye olarak adlandırılmış. Türk dili ise Anadolu'da on beşinci ve on altıncı asırda Osmanlılar sayesinde yaygın hale getirilmiş. Dördüncü bölümde ise Türklerin imparatorluğa yürüyüşünden bahsedilmiş. İmparatorluğun temelleri Söğüt'te atılmış. Söğüt bizim tarihimizin ne olduğunu gösteriyormuş. Türkiye için askeri örgütlenme biçimi çok önemliymiş. Bu ise memleketimizin yaratıcılığını gösterirmiş. on dokuzuncu yüzyılda Anadolu'da hareketlenmeler yaşanmış ve ikinci. Abdülhamit Söğüt'te bir tarihi anıt kompleksi inşa ettirmiş ve İdadi'yi kurmuş. Söğüt için burası bizim özümüz demiş. Bu Birinci Dünya Savaşı'na kadar süren itici bir tarihi bilinç unsuru olmuş. Ama biz bu unsuru devam ettirememişiz. Aslında Anadolu'da devam ettirmişiz. Halil İnalcık Hoca'nın bir sözüne yer verilmiş. Anadolu'nun nefes aldığı üç devir var demiş. İlki Roma devri, ikincisi Selçuki devri olup bütün o büyük eserler, kervansaraylar, ticarethaneler dönemiymiş. İnsanlar Karadeniz kıyılarından Akdeniz kıyılarına kadar karadan gidip gelirlermiş. Üçüncüsü ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemmiş.
Osmanlı İmparatorluğu eski Roma ve Bizans İmparatorluğu'nun topraklarında on beş on yedinci asırlar boyu parlak devrini yaşayan siyasal birliğin adıdır demiş yazar. Bu birliğe çağdaş tarihçilik tarafından Osmanlı Barışı denmekteymiş. on sekizinci asırda çöküş yaşamış. Bunun nedeni ise modern çağlara intibak edemeyişi olmuş. Fakat Osmanlı bugünkü Türkiye oluşumuna büyük katkıda bulunmuş. Osmanlı'nın askeri toplumun yarattığı askeri örgütlenmesinin sivil hayata yansımasıyla bugünkü Türkiye'de civar ülkelere göre bir farklılık oluşmuş. Bu tip bir geçiş coğrafyamızın doğusunda, hatta Balkanlarda bile yokmuş. Orta Anadolu'nun dinamik merkezleri olan Kayseri, Konya ve Güneydoğu'daki Gaziantep gibi örneklere rastlanmazmış. Buralardaki girişimci zihniyet ve örgütlenme Osmanlı mirası olduğunu söylemiş yazar. Küçük Söğüt'te Osman Gazi'nin kesin olmamakla birlikte kırk yedi yıl kadar hüküm sürdüğü söylenirmiş. Bu bizim milli zaafımızı gösterirmiş. Beşinci bölümde Türklerin tarih sahnesine yeniden çıkışından bahsedeceğiz. on üçüncü asırda Anadolu'nun yapısından bahsedilmiş. Bu dönemde Anadolu, Müslümanlık ve Hristiyanlık gibi dinlerin, göçebelik ve şehir düzeninin yanı sıra divan adabı, töreler gibi kültür birimlerinin kaynaştığı bir bölgeymiş. Tarikatların ve esnaf loncalarının önemli roller üstlendiği bir coğrafyaymış. on üçüncü asırda Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyh Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Cül-, Celaleddin Rumi gibi tasavvuf erbapları olduğunu ve bu kişileri unutmamamız gerektiğini söylemiş yazar. Bu tarikatların Anadolu'da Müslüman olmayan halkın da ilgisini çekmesinin önemli olduğu vurgulanmış. Anadolu'nun idari yapısını bilmemiz için de Roma döneminden idari yapılanmayı iyi bilmemiz gerektiğini söylemiş İlber Ortaylı. Kitapta yine Osmanlı'dan bahsedilmiş. Orhan Gazi'nin bin üç yüz otuz birde İznik'i fethetmesi sonucu Osmanlı'nın sınırları genişlemeye başlamış. Bizans İmparatorluğu'nu yenmek ve ordusunu dağıtmak önemli bir işmiş. Bu zafer Anadolu'dan Osmanlı'ya doğru büyük bir katılımı da beraberinde getirmiş. Bir müddet sonra Karesi Beyliği Osmanlı'ya katılmış. Beylikler içinde en zayıf olan Karesi bile ancak Pelekanon Savaşı'ndan sonra ilhak edilebilmiş. Böylece Osmanlı'nın sınırları Çanakkale Boğazı'nın doğu yakasından Güney Marmara'ya, İzmir'e kadar genişlemiş olmuş. Bazı araştırmacılar Osmanlı Rumeli'yi Türkleştiremediğinden bahsediyormuş. Fakat yazar kesin olarak buna hayır cevabını vermiş. Türkler Anadolu'ya her zaman hakim olmuşlar, hiçbir zaman kıtlık sorunu yaşamamışlar. Ticaret konusunda oldukça iyilermiş, bal mumu, pamuk gibi mallar ihraç ediyorlarmış, hayvancılık konusunda da oldukça iyilermiş. altıncı bölüm Türkler, Türkler Balkanlar'da.
Birinci Murat döneminden bahsedilmiş. Birinci Murat devrinde devlet arazi olarak genişmiş. Bugünkü Kütahya, Ankara ve İzmir'in kuzeyi Anadolu'daki sınırı oluşturuyormuş. Balkanlarda Selanik'e ulaşılmış, Niş, Kosova ve Bulgaristan'ın önemli bir kısmı fethedilmiş. Bu geniş mülkün ortasında Osmanlı'ya ait olmayan sadece Bizans varmış. İstanbul'un Anadolu yakası Bizans açısından sorunluymuş. Çünkü Türkler bu bölgelere sık sık geliyorlarmış. Üsküdar on beşinci asırda Türklerin oluşturduğu bir yer haline almış. Birinci Murat hayatı boyunca savaşmış. bin dokuz yüz ellilerde bir yandan Sovyet Rusyası göz korkutuyor, bir yandan da A B D ve İngiltere küstahlığın fevkinden hareket ediyormuş. Eski devletler bu durumla baş edebiliyorlarmış. Ama bir takım üçüncü dünya ülkeleri bu durumun üstesinden gelmekte çok zorlanıyormuş. Ya, yeni aktörler ortaya çıkmaya başlamış. Örneğin Arap kralının yerine darbeyle gelen Nehru çok bilgili bir adammış. Rusya ile iyi geçiniyormuş ama belli bir sınıra sınır dahilinde. A B D'yi arada bir ısırıyor ama yerini de iyi biliyormuş. Sultan Murat da bu tip ilişkiler kurmuş. Ekonomi Sultan Murat döneminde de oldukça canlıymış. Çünkü Bizans'la ilişkiler varmış. Anlaşmalı ticaretler yapılıyormuş. Birinci Murat iyi bir fatihmiş. Fethettiği yerleri derhal bir sisteme bağlıyor, oralarda vakıflar kuruyormuş. Sultan Murat'ın başarılarının en önemli sebebi ise çok iyi bir komutan olması ve kendisine has tekniklerin olmasıymış. Hem gaddar denilecek kadar merhametsiz hem de icabında düşmanını affedecek kadar müşfikmiş. Oğluna dahi acımamıştır. Balkanlara girişimiz ise birinci Murat'ın Edirne'yi fethedilmesiyle olmuş. Balkanlarda uzun yıllar sürecek olan Türk hakimiyetinin temelleri atılmış olmuş. Bu fetihler sayesinde Bizans'ın Sırp ve Bulgarlar ile kara bağlantısı kesilmiş. Murad'ın Balkanlardaki ilerlemesi bir müddet sonra Avrupa'da da tesir görmeye başlamış. bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı müthiş bir cenkmiş ve Sırbistan'ı geriletmiş. Yunanistan'ın kuzeyiyle oradaki Haçlı ve Bizans kalıntılarına son verilmiş. Bulgaristan da teslim olmuş ve Bulgar tarihinde Türk hakimiyeti dönemi de böylece başlamış. yedinci bölüm Türkler karşı karşıya Beyazıt ve Timur çekişmesinden bahsedilmiş. Yıldırım Beyazıt, Sultan Murat'tan savaş meydanında padişahlığını almış. Çünkü tutulan bir şehzadeymiş. Komutan olarak görülüyormuş. Birinci Murat, Sırp asilzadesi Milos tarafından harp sahasında şehit düştüğünde iç organları Kosova'ya gömülmüş ve bedeni mumyalanmış. Mumyalanan naaş Bursa'ya sevk edilmiş. Kosova'daki iç organların gömüldüğü yere sonradan bir türbe yaptırılmış. Kosova'daki o türbe Balkanlardaki Türk hakimiyetinin bir sembolü olarak görülüyormuş. Arnavutlar da Türkler de burayı saygıyla ziyaret ediyorlarmış. Yıldırım Beyazıt padişah olur olmaz Kosova'da birlikte savaştığı kardeşi Yakup'u öldürtmüş. Çünkü devlet konusunda tahammül gösterilemezmiş.
O arada büyük olaylar olmuş. Sultan Murad'ın öldürüldüğü haberi Anadolu'da yayılır yayılmaz ayaklanmalar başlamış. Bunun üzerine Beyazıt yıldırım gibi dönerek bütün Anadolu'da hanedanların belini kırmış ve kaçıp kurtulanlar da Timur'a yanaşıp daha sonra Osmanlı'nın altına oymuşlar. Beyazıt'ın yıldırımlığı ise savaşın ardından derhal Anadolu'ya dönmesinden geliyormuş. Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu'yu fethinden söz edilmiş. İmparatorluğun oluştuğu yer Balkanlarmış. Balkanlar da elimizdeymiş. Fakat Anadolu olmadan olmayacağını söylemiş yazar. Birinci Murat her şeye rağmen topraklarını bugünkü Amasya'ya kadar genişletmiş. Sivas'a Kadı Burhanettin'e komşu olmuş. O da korkulan bir rakipmiş. Candaroğulları ve Kahramanoğulları sık sık ayaklandığından Bayezid bu meseleleri çözüme kavuşturmuş. Karaman mülkünü, Candaroğullarını ve Kadı Burhanettin'i Osmanlı'ya bağlamış. Güneydoğu Anadolu'da bölgelerine kadar hakimiyet kurmuş. Fakat bu tablo Timur istilasıyla değişmiş. Yeniden ve köşeye çekilen bütün beyler topraklarını geri almışlar. Çünkü istila sırasında Timur'a yardım etmişler. O devirde Şark dünyasında Türkler ve Timurlular olarak iki güç oluşmuş. Beyazıt birçok savaşta galip gelmiş. Niğbolu Savaşı'nda Osmanlı ordusu Haçlı kuvvetleriyle karşılaşmış. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz seksen dokuzda Bulgarları yenmiş. Niğbolu Savaşı'ndan sonra Bulgaristan tamamen Osmanlı Devleti'ne bağlanmış. Yani on dördüncü asrın sonunda Osmanlı Devleti bir, bir Balkan İmparatorluğu olarak ortaya çıkmış. Niğbolu Savaşı'ndan sonra Timur Ankara'ya gelerek bir sene kalmış. Beyazıt Sivas'a kadar gitmiş. Orada da sağlam bir savunma kurmuş. Sivas Kalesi Timur'a kök söktürmüş. Zaten Timur'un Anadolu'ya giriş maksadı kaleleri almak ve elde tutmakmış. Fakat Sivas'ta da çok kan kaybetmiş. Sivas'ta feci bir katliam yaşanmış ve hem beyler hem Osmanlı askeri hem de sivil halk katledilmiş. Timur Anadolu'ya fillerle gelmiş. Osmanlı'nın savaş tekniklerinden haberdar olması savaşı kazanmasına yardım etmiş. Ankara Savaşı beklenenden uzun sürmüş ve Timur ordusu çok fazla kayıp vermiş. Ankara hezimeti Osmanlı Devleti'nin sonu olabilirmiş. Fakat bin kırk beş yılında Osmanlıların nüfusunu kıracak bir devlet bırakmadan ölmüş. Osmanlılar biraz vakit kaybetmişler fakat tükenmemişler. Beyazıt'ın oğlu Çelebi Mehmet on yıl boyunca Osmanlı Devleti'ne çeki düzen vermiş. Ama Mehmet'in oğlu ikinci Murat ve torunu Fatih Sultan Mehmet Osmanlı Devleti'ni o asır dünyanın güçlü bir imparatorluğu haline getirmişler. sekizinci bölüm Fetret döneminden İstanbul'un fethine. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arası Osmanlı tarihinde Fetret devri olarak tanımlanıyormuş. Yıldırım Beyazıt esir düştükten sonra oğulları arasında kavgayla Fetret dönemi başlamış. Beyazıt'ın oğullarından bahsedilmiş. Mehmet Çelebi Beyazıt öldüğünde on beş on altıncı yaşlarındaymış. Amasya Sancak Bey'i yani valisiymiş. Diplomatik tavrı kuvvetliymiş. En uzun boylu padişahmış. iki metre boyu varmış.
Şehzadelerden biri Süleyman Şah ise fevkalade sert bir insanmış. Musa Çelebi ise anne tarafından Mevlana soyuna dayanıyormuş. İyi bir asker fakat diplomasi bilmiyormuş. Yıldırım Beyazıt'ın ölümünün ardından topraklar oğulları arasında paylaşılmış. Daha sonra oğulları arasında kavgalar ortaya çıkmış. İlk olarak Mehmet Çelebi harekete geçmiş. Orta Anadolu'daki Türkmen beyliklerini saf dışı bırakarak güçlü bir Türkmen ordusu kurmuş. İlk çarpışma ise Musa Çelebi ile İsa Çelebi arasında Bursa'da meydana gelmiş. Musa Çelebi Bursa'da ilk olarak o hükümdarlığını ilan etse de kısa bir süre sonra ise Bursa'yı elde etmiş. Bu olaylar şehzadeler arasında mücadeleyi arttırmış. Halk bu mücadeleden bunalmış. Çelebi Mehmet halkı yanına alarak diğer kardeşlerini saf dışı bırakmış, Osmanlı İmparatorluğu'nun birlik altına almış. Kaynaklarda da Mehmet Çelebi'nin İsa Çelebi'yi kovaladığı, Süleyman Çelebi'nin de onu ortadan kaldırdığı rivayet ediliyormuş. İsa Çelebi'yi Bizans'ın öldürüldüğü söyleniyormuş. Musa Çelebi ise iyi teşkilatlanmasına rağmen yeniliyormuş. Kaynaklarda Süleyman Çelebi'nin ise fazla isminin geçmediğini söylemiş yazar. Bu dönem Fetret Devri olarak biliniyormuş. Çelebi Mehmet'in ölümü ise kırk sekiz yaşında gut hastalığından dolayı olduğu biliniyormuş. Çelebi Mehmet'ten sonra oğlu ikinci. Murat tahta geçmiş. Ayrıca Bursa'da Çelebi Mehmet için türbe yaptırılmış. İlk dönemler Osmanlı mimarisinin en önemli eserlerinden olmuş. İkinci Murat döneminden bahsedilmiş daha sonra kitapta. En önemli olay Macar Kralı ile girdiği savaşmış. Macarlara karşı galip gelmiş. Çünkü onlarla Segedin Antlaşması'nı yapmış ve savaşmama yemini edilmiş. Ancak Macarlar bir müddet sonra antlaşmayı bozmuşlar. İktisadiyen ise zengin zirai faaliyetler olmuş. Bursa'da ticaret yapan Rus tüccarlar bile bulunuyormuş. Ayrıca bu dönemde Venedik ile ilk ciddi ilişkiler kurulmuş. İzmir, Bursa, Gelibolu elimizdeymiş. İkinci Murad'ın temel hedefi Balkanlara hakim olmak istemesiymiş. Birçok savaşlara girmiş, anlaşmalar imzalamış. Daha sonra tahtını on iki yaşında olan oğlu ikinci Mehmet'e bırakmış. Yaşı küçük olduğu için itirazlar olmuş. İkinci Murad'ın bitkin düşüp dinlenmesi gerektiği ve Manisa'ya çekilmesi söyleniyormuş. Segedin Antlaşması'nın bozulup Macarların saldırıya geçeceği sıra vezirler ikinci Mehmet'e tahtı babanıza bırakın diye baskılar yapmışlar. Tekrar ikinci Murat tahta geçmiş. dokuzuncu bölüm Türk İmparatorluğu'nun doğuşu. Bu bölümde Fatih Sultan Mehmet'ten bahsedilmiş. Fatih Mehmet çok erken yaşta tahta geçmiş. bin dört yüz otuz iki doğumluymuş. Fatih İtalyanca, Yunanca, Latince, Arapça, Farsça gibi birçok dili biliyormuş. Devrin ünlü astronomi, hendese ve matematik bilgini Ali Kuşçu yıldızlara bakarak Fatih'in muzaffer olacağını tahmin etmiş ve El Fethiye kitabıyla bunu betimlemiş. Kısa ömründe on dokuz sefer yapmış. Bosna Fatih sayesinde Osmanlı mülküne katılmış. Kırım da onun sayesinde alınmış. bin dört yüz altmış beşte Trabzon Rum İmparatorluğu dediğimiz Komnenler Hanedanı Gürcüleri, Ermenileri ve Pontus erenlerini bir anlaşmayla birleştirmiş. Anadolu'nun bu kısmı hiçbir zaman Müslümanların ve Türklerin olmaz olmamışken bu anlaşmayla Türk vatanına katılmış. Fatih ilk düzenli deniz seferine başlayan Osmanlı hükümdarıymış. Atina'ya çok yakın olan Aboya yahut, yahut bizim Eğriboz dediğimiz büyük bereketli ada üç yüz elli sene elde etmek, elde kalmak şartıyla Venediklerden alınmış. Fatih dünya tarihinde savaş tekniklerini değiştirmiş. Rönesans askeri düzeni diyebileceğimiz ateşli silahlara dayanan büyük bir ordu yönetmiş. Fatih'in askeri becerisi kadar eğitimi de konuşulurmuş. O yüzden Doğu'nun ve Batı'nın efendisi olarak kabul edilirmiş. Kitaplara çok meraklıymış. Bu yüzden alimler Fatih'in yanına gelirken hep kitap getirirlermiş. onuncu bölümde tarihin dönüm noktası İstanbul'un fethinden bahsedilmiş. Orta Çağ'ın en büyük kalesi Konstantinopolis, Fatih Sultan Mehmet'ten evvel Emeviler dahil olmak üzere Müslümanlar birçok kere kuşatmış. Fakat hakim olamamıştır. Fatih'in fethi ile bir türlü alınamayan Roma İmparatorluğu'nun son teyessüs makamı ve istihkam mevkii ele geçirilmiş. Yazar İstanbul hakkında İstanbul demek direnç demektir, ümit demektir. O soylu bir şehirdir. Bu yönüyle de kendisini yıkmaya çalışanlar her zaman durdurur demiş. Konstantin bugün ki Yeni Kapı ile Haliç arasında inşa ettiği kalın surları tek Fatih geçmiş. İstanbul'un fethine ilişkin birçok rivayet varmış. Osmanlı ordusunun üç yüz bin askerle savaştığını söyleyenler varmış. Yazar bunun yanlış olduğunu söylemiş. Fatih İstanbul'un fethini çok önceden planlamış. Bu planda çifte sütunlar mevki çok önemliymiş. Burası Beşiktaş civarına denk düşüyormuş. Buradan gemilerin çekilmiş olmasının muhtemel olduğunu söylemiş yazar. Yolların onarılması, gemilerin hazırlanması bir ay önceden başlamış bir işlenmiş. Gemilerin birden karşısına bulunan Bizans tarafı bunun bir gecede olduğunu düşünmüş. Tabi böyle bir şey söz konusu olamazmış. Bu hareketi Galata Kulesi'nden de görme şansları olabilmiş. Fakat Zaganos Paşa'nın kuvvet-, kuvvetleri arka taraftan perdelediği için bu mümkün olamamış. İstanbul'un fethinde gemilerin rolü çok büyük değilmiş. Sadece karşı tarafın moralini bozmak için kullanılmışlar ve limana indiklerini göstermişler. Bizanslılar bu gemileri yakmaya çalışmışlar ama başarısız olmuşlar. Gemileri yan yana getirip seyyar bir iskele kurmuşlar. Bunların üzerine top yerleştirmişler ve oradan da biraz sıkıştırmaya çalışmışlar. Böylece kara harekatındaki ilgiyi deniz tarafına çekmişler.
Bu anlamda kara harekatı nihayetinde başarıya ulaşmış. Denizden kuşatmanın daha güçlü olunduğu biliniyorsa da zafer yine de karadan kazanılmış. Fatih İstanbul'u Rönesans tekniğinde savaşan bir ordu ile almış. Ateşli silahları ve o kurmayları kadar etkili bir biçimde kullanan yokmuş. Fatih askeri bir geleneği ve örgütlenme becerisi olan bir toplumun başındaymış. Bu savaşın kazanılmasında da büyük etken olmuş. Fatih üç günlük bir yağma sürecinden sonra İstanbul'a girebilmiş. İlk şehre girdiğinde Ayasofya'ya yönelmiş. Ayasofya'nın kubbelerinden çıkmış bir şehre bakmış. Şehrin tahrip olduğunu görünce hemen aşağı inmiş ve ikinci gün öğleden sonra askere müsaade et, vermiş. Öğleden sonra derhal çavuşları gönderip yağmanın ve askerin her türlü taşkının önlenmesini emretmiş. Kitapta da tarihçilerin ve yazarların Fatih hakkındaki düşüncelerine yer verilmiş. Tarihçilerin hepsinin birleştiği bir nokta varmış. yirmi bir yaşında hükümdar olan İstanbul'un Fatihi büyük bir mareşaldir demişler. on birinci bölüm Fatih'in ölümü ve taht kavgalarından bahsedilmiş. Yazar, padişahın ölümü hakkında hedefi belli olan bir sefere çıkarken öldürüldüğünü düşünüyorum demiş. İtalyanlar o dönemde zehir konusunda uzman, uzmanlaşmış bir milletmiş. Bu seferde İtalyanlara karşıymış. İtalyan hekimbaşı Rönesans'ın en büyük hükümdarını zehirlemiş. Tarihi veriler bunun böyle olduğunu söylüyorlarmış. Öldürüldüğünde kırk dokuz yaşındaymış. Fatih'in ölümü çok büyük bir etki yaratmış. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kendinden sonrakilere hiç tesir etmediğini söylüyorlarmış. Ama yazar bunun böyle olmadığını söylemiş. Fatih'in sarayda Kozmopolit kütüphanesi torununu Kanuni Sultan Süleyman tarafından zenginleştirilmiş. Fatih iki kıtanın, iki denizin ve iki medeniyetin sahibi aydın bir insanmış. İstanbul'un en büyük hükümdarı olarak kalmış. Fatih'in iki tane oğlu varmış, Beyazıt ve Cem adında. Babaların ölümünden sonra tahta geçme mücadelesi etmişler. Beyazıt'ı savunanlara, Cem'i savunanlara birbirine girmiş. İç savaş başlamış. Bu savaşın sonucunda kazanan Beyazıt olmuş ve Cem papalığa asılmış. Tarihte buna Cem Sultan olayı deniyormuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim.